Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Bu videoda sizlerle beraber vergisiz şekilde alınabilecek en mantıklı telefonu beraber inceleyeceğiz. Ve benden son günlerde en çok istenen video vergisiz alınabilecek en iyi telefonlar. Ancak burada tam bir netlik olmadığı için böyle bir videoyu şu anda çekmeyeceğim. Öğrenciler için vergisiz telefonlarda bazı noktalar kesinleşti. Ancak bütçe sınırı henüz belli değil. Fakat Note 10S'i vergisiz şekilde alabileceğimiz kesin diyebilirim. Yani tüm detaylar açıklandıktan sonra hangi telefonu almak daha mantıklı, bununla ilgili ayrı bir video gelecek. Note 10s özellikle öğrenciler için çok mantıklı bir telefon diyebilirim. Son bölümde de detaylı bir değerlendirme yapacağız. Şimdi ilk olarak fiyatlarla başlayalım. Note 10S'in 8 GB RAM ve 128 GB'lık versiyonu şu anda güncel bir şekilde 7800 bandında rahatlıkla bulunabiliyor. Ancak öğrenciler için vergi indirimiyle beraber Redmi Note 10S'i çok iyi bir fiyatla 3600 TL'lik bir fiyatla rahatlıkla alabileceğiz. Yani Note 10s aşağı yukarı 130 dolara denk gelecek ki bu fiyatlarıyla rakipsiz bir telefondan bahsediyorum. Ve bu incelemelerin devamı için de videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şimdi hızlıca tasarımla başlayalım.
Note 10 serisinin diğer modellerinde olduğu gibi şık bir tasarımla karşılaşıyoruz. Redmi Note 10S'in kamera çıkıntısı Note 10 Pro'ya göre çok daha az diyebilirim. Bunun yanında arka kapağımız kavisli bir yapıya sahipken ön tarafta kavisli bir tasarım kullanılmamış, düz bir tasarımla karşılaşıyoruz. Hem arka kapağımız hem de çerçevelerimizde plastik bir yapıya yer verilmiş ancak elde tutuş hissiyatı olarak kesinlikle ucuz, kalitesiz bir malzemenin kullanıldığını hissettirmiyor. Kalınlık ve ağırlık tarafında da 8.29 mm'lik bir kalınlık ve 178 gramlık bir ağırlıkla karşılaşıyoruz. Dostlar, tasarım konusunda değineceğim son nokta telefonumuzda 3.5 mm jack girişinin bulunması. Bu sayede kablolu kulaklıklarımızı rahatlıkla kullanabileceğiz ancak kutu içeriğimizden herhangi bir kulaklık çıkmıyor. Şimdi Redmi Note 10S'in ekran tarafına geçtiğimizde burada 6.43 inç Full HD Plus çözünürlüğünde 409 ppi piksel yoğunluğuna sahip, maalesef standart 60 Hz yenileme hızına sahip bir ekranla önümüze çıkıyor. Yoğun ışık altında ve güneşli ortamlarda bizi kesinlikle üzmüyor. Çok rahat bir kullanım deneyimi yaşattığını söyleyebilirim. Buna ek olarak ekranımız DCI-P3 geniş renk aralığında destekliyor. Bu desteğin cihazımızda bulunması gerçekten önemli. Çünkü bu sayede ekranımız renkleri gerçeğe çok daha yakın bir şekilde gösterdiği için görsel deneyimimizin daha da artmasını sağlıyor. Ekranımızda maalesef HDR desteği bulunmuyor. Özellikle dizi film izleyecekseniz HDR destekli içeriklerde bir dezavantajımızın olduğunu söyleyeyim ancak herhangi bir video veya film izlerken keyifli bir deneyim yaşatıyor. Ekranımız darbelere ve çizilmelere karşı ise Corning Gorilla Glass 3 ile korunuyor. Bunun yanında Note 10s ekran koruyucu kaplı bir şekilde kutudan çıkıyor.
Dostlar, Note 10S'in bu ekranının tek dezavantajının ekran tazeleme hızı olduğunu düşünüyorum. Eğer 90 ve 120 Hz tazeleme hızına sahip bir telefondan geçmeyi düşünüyorsanız bu durum sizi biraz üzebilir ancak gerek arayüz performansı gerek ekranın canlılığı ve tepkiselliği noktasında gayet verimli olduğunu söyleyebilirim. Bunun haricinde film izlerken ve gündelik kullanımda da fiyatını tam anlamıyla hak eden oldukça kaliteli bir ekranın olduğunu belirteyim. MediaTek'in oyunculara özel geliştirdiği Helio G95 işlemcisini görüyoruz. Note 10s PUBG'de akıcı ve dengeli de 60 FPS, HD ve HDR grafiklerde de 40-45 FPS arasında akıcı bir oyun deneyimi sağlıyor. Özellikle PUBG'de sunmuş olduğu performansla Redmi Note 10 Pro'dan bile daha iyi bir oyun deneyimi sağladığını söyleyebilirim. Note 10s ile uzun süreli PUBG oynadığımızda da oyun kalitemizi etkileyecek herhangi bir FPS düşüşü, takılma, donma gibi problemler de yaşamıyoruz. Bunun yanında genelde MediaTek işlemcili telefonlarda kronik sorun olan ısınma sorunu Note 10S'te bulunmuyor. Uzun süreli kullanımlarda da aşırı bir ısınmayla karşılaşmıyoruz. Dostlar, telefon kesinlikle serin çalışıyor diyemem ancak bu segmentte beklediğimiz standartları karşılıyor. Ama burada en önemli detay, telefonumuz ısınmaya başladığında işlemcimizin performansında herhangi bir kayıp yaşamıyoruz. Yine stabil bir kullanım deneyimi sağlıyor. Hafıza kartıyla da cihazımızı 512 GB'a kadar depolamasını arttırabiliyoruz. Şimdi cihazımızın kamera tarafına geçtiğimizde arka tarafta dörtlü bir kamera sistemini görüyoruz. Ana kameramız 64 megapiksel çözünürlüğünde f1.79 diyafram açıklığında yapay zeka, HDR ve portre modu destekli güzel bir kamera ile karşılaşıyoruz. İkinci kameramız 8 megapiksel f2.2 ultra geniş açı ve diğer iki kameramız da 2'şer megapiksel f2.4 makro ve derinlik algılama kameraları. Dostlar, fotoğraf çekim kalitesi konusunda Note 10s özellikle aydınlık ortamlarda güzel kareler ortaya koyabiliyor. Düşük ışık performansı pek iyi değil ancak konumlandırıldığı fiyat ve segmentini düşündüğümüzde çoğu kullanıcının işini görebilecek düzeyde olduğunu düşünüyorum. Şimdi video çekim kısmına bakarsak arka kamerayla 4K 30 FPS'te de videolar çekebiliyoruz. Cihazımızda EIS desteği de bulunuyor ancak EIS desteğimiz yalnızca 1080p 30 karede çalışıyor. Yani özellikle 1080p video çekmeyi düşünüyorsanız video performansı olarak işinizi rahatlıkla görecektir ama 4K'da pek iyi bir video performansı alamıyoruz. Şimdi Redmi Note 10S'in ön kamerasına bakarsak 13 megapiksel yine yapay zeka, HDR ve portre modu destekleyen f2.45 diyafram açıklığında Redmi Note 10'la birebir aynı kamerayla karşılaşıyoruz. Bu kamera video tarafında 1080p 30 FPS desteğini bizlere sunuyor. Burada maalesef 1080p'de de EIS desteğimiz bulunmuyor. Bu yüzden iyi bir video performansı elde edemediğimizi belirteyim. Fotoğraf çekim kalitesi konusunda fiyatının hakkını veriyor diyebilirim. Dostlar, kamera konusunda Note 10s Note 10'dan genel toplamda daha başarılı ama bu fiyata daha iyi kamera deneyimi sunan telefonlar alabiliyoruz. Bunu da göz önünde bulundurmamızda fayda var.
Şimdi batarya kısmına geçersek Note 10S'te 5000 mAh'lik bir batarya ile karşılaşıyoruz ve hızlı şarj olarak da Note 10s 33 Watt desteğini bize sunuyor. Kutu içeriğimizden de 33 Watt'lık şarj adaptörümüz çıkıyor. Hızlı şarj konusunda ortalama 1 saat 20 dakikada telefonumuzu sıfırdan 100'e şarj edebiliyoruz. Telefonumuzun batarya performansına da değinirsek bir günü yoğun kullanımlarda da rahatlıkla çıkarıyor. Özellikle ekranımızın 60 Hz ve AMOLED olması telefonu karanlık modda kullandığımızda batarya performansına ciddi oranda katkı sağlamış oluyor. Bu sayede telefonumuzu gündelik kullanımda 10 saatleri zorlayan bir ekran süresi alabiliyoruz. Dostlar, yani özetle telefonu alıp oyun oynamak için kullanacaksanız bile 3 saatlik bir oyun sonrasında toplamda 7 saat civarı bir ekran süresi alabiliyoruz ki bu değerler bence gayet iyi. Ben batarya konusunda Note 10S'i çok başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Redmi Note 10S'in kablosuz bağlantı özelliklerine baktığımız zaman Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5.0 desteğini görüyoruz. Bunun yanında 5G desteğinin Note 10S'te bulunmadığını da belirteyim. Note 10S'te stereo çift hoparlörleri görüyoruz. Ses yüksekliği ve ses doygunluğu açısından gayet başarılı bir ses deneyimi sunduğunu belirteyim ancak özellikle bas ve tiz seslerde alt kısımdaki hoparlör ahize tarafındaki hoparlöre göre biraz daha başarılı diyebilirim. Dostlar, stereo hoparlörlerin cihazımızda bulunması sadece video, dizi, film izlerken değil, oyun oynarken de seslerin nereden geldiğini anlamamız konusunda önemli bir avantaj sağlıyor. Yani stereo hoparlörlerin oyuncular için güzel bir artı olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanında Redmi Note 10S'in Android 13'e kadar Android güncellemelerini ve MIUI tarafında da en az 3-4 sene daha güncellemeleri düzenli bir şekilde alacağını söyleyeyim. Hem de güç tuşuna entegre parmak izi okuyucumuz telefonumuzda bulunuyor. Güç tuşundaki bu parmak izi okuyucu gerçekten oldukça hızlı ve kararlı bir şekilde çalışıyor.
Dostlar, şimdi Note 10S ile ilgili deneyimlerimden ve neden vergisiz şekilde alınabilecek en iyi telefon bunun hakkında konuşalım. Öncelikle oldukça başarılı bir ekrandan bahsediyorum. Burada baktığımız zaman 6,43 inçlik AMOLED paneli ile hem renk doğruluğu, kontrast oranı ve genel deneyimini düşündüğümde açıkçası bu kadar uygun fiyatlı bir cihazda pek alışık olmadığımız bir ekran kalitesine sahip. Ekran kalitesi anlamında zirvede diyebilirim ve sadece ekranıyla değil ve performans olarak da baya baya üst seviyede. Note 10S'teki Helio G95 2 yıl önce çıkmış bir işlemci fakat buna rağmen performansı çok çok yukarılarda diyebilirim. Fiyatına baktığımızda alt orta sınıf arasında bir cihazdan bahsediyorum. Hatta vergisiz fiyatıyla alınabilecek en ucuz telefon ve buna rağmen arayüz akıcılığı, genel performansı ve oyun tarafında sunduklarıyla Note 10s fiyatının çok net bir şekilde en iyisi. Evet, ısınma anlamında Helio G95 çok başarılı bir işlemci değil fakat ısındıkça performansını düşüren bir telefondan da bahsetmiyoruz.
Yani burada ısınma herhangi bir şekilde performansı etkilemiyor. Bu da Note 10S'in en önemli avantajlarından diyebilirim. Batarya deneyimi de ortalama bir kullanıcıysanız 2 güne kadar da rahat bir şekilde götürebiliyor. Kamera performansıyla da benim beğenimi kazanan bir cihaz. Hem fotoğraflar hem de videolarda gayet iyi sonuçlar alabiliyoruz. Ekran, performans, kamera ve batarya, yani bir telefonda en önemli olan 4 noktada Note 10s bizi hiçbir şekilde üzmüyor ve bu dörtlü Note 10s'i alınabilir kılan en önemli detay. Yazılım tarafında da MIUI 14 güncellemesini aldı. Android 13 güncellemesiyle beraber herhangi bir performans kaybıyla da hiçbir şekilde karşılaşmadık. Batarya performansının da bir kademe daha iyileştiğini söyleyebilirim. Yani gelen güncellemeleri de yapmanızı öneriyorum. Şu ana kadar Note 10S'in artılarından bahsettik. Ancak bazı eksiklikler de var. Note 10S'te eksi diyebileceğim iki yan var. Onlardan biri 5G ve NFC desteğinin olmaması. Açıkçası bunlar çok büyük bir eksi mi derseniz, özellikle de bu fiyat bandında bence çok bir eksi sayılmaz. Çünkü donanımda, kamerada, diğer taraflarda sunduklarıyla Note 10s dolu dolu bir cihaz diyebilirim. Aldıktan sonra en az 3 sene çok rahat bir şekilde kullanabileceksiniz ki öğrenci değilseniz bile şu anki fiyatlarıyla yani 7800 bandında alabileceğiniz en iyi telefon. Ve son olarak da fiyatına oranla bir not verecek olursam Redmi Note 10s benden 9 puanı aldı. Peki sizce Redmi Note 10s almak gerçekten mantıklı mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum ve bana destek vermek bu incelemelerin devamı için de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.